İlk sarı kanadımız geldi. Balık boyları bayağı büyümüş ya.
Abi çok fena balık var, çapayı bir sal.
Aldım. Aldım. Lan oğlum nasıl bir şeysin lan sen? Gözüme de takma. <laughs> Arkadaşlar balıklar patır patır gelmeye başladı. Cihat hocam kaldır getir. Getir, evet arkadaşlar. Sarı kanat olmuş ya. Bak. Aldın mı? Evet, bir tane daha balığımız geliyor arkadaşlar. Evet geldi. Arkadaşlar herkes çinekop alıyor bak. Evet dibe oturdu. Çinekopluktan çıkmış balıklar. Hadi bakalım kaçma. Evet geliyor arkadaşlar. Evet geldi. Arkadaşlar. Asistan almışım onu da tam.
Çok fena balık var, çapayı.
Aynen çinekop lüferi boğmuşlar dün. Eğer isteyen arkadaşlar varsa Şener abiyle de irtibata geçebilirler. Biz de böyle bugün geldik. Ömer abi de burada. Ömer Vatansever YouTuber biliyorsunuz. Bizim arkadaşlar da böyle. Arabayı bırakmaya gittik. Teknemiz burada. İneceğiz bugün. Jig yapacağız arkadaşlar. Tekneden jig avı. Bakalım nasibimiz nasıl olacak. Aleykümselam. <coughs> Bizim teknemiz de burada arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar buradan da benimle de iletişime geçebilir arkadaşlarla çıkabilirsiniz arkadaşlar buradan. Ömer abi de burada. Ömer Vatansever. <laughs> İnşallah bugün beraber avlanacağız. Eyvallah abi, teşekkür ederim. Bugün güzel bir jig avı yapacağız arkadaşlar. Tekneden çinekop lüfer peşinde dolanacağız. Bakalım rastgele bize. Allah'a emanet. Tekneyle çıkan da var, botla çıkan da var. Buradan güzel bir av yapacağız. Takımlardan da bahsedeceğim sizlere. İnşallah bir açılalım. Geçen gün palamutun belini bükmüştük Veli'yle, gördüğünüz <laughs> teknede. Bugün de bakalım jigle çinekop lüfer işi ne olacak? Ya Allah ya bismillah. Evet arkadaşlar. Yola çıktık, gidiyoruz ufaktan. Böyle iyi Veli, gel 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 gel. Biraz sığ olduğu için arkadaşlar tekneyle sağa sola bakarak çıkıyoruz. Yoksa teknenin altını yere vururuz. Motoru yere vurduk mu sıkıntı olur. Çıktığımız bölge sığ bir bölge. Veli kardeş gel böyle.
Geliyorum abi.
Hafif. Veli bir dakika. Dur dur. Deniz anasına bak, canavar gibi aynı. Derinleşti. Kamışımız Ryuji Strope bir doksan sekiz kırk yüz on gram atarlı. Makinem Daiwa B G Black dört bin sıfır on altı ip var üzerinde. Operasyona başlıyoruz. Arkadaşlar bütün tekneciler Kefken Adası'nda toplanmış.
Ana baba günü orası.
Şimdi biz de gideceğiz, orada bir operasyon yapacağız. Dediğim gibi kamışımı söyledim.
Ana baba günü orası.
Şöyle altmış gram Zebra Glow jigle başlıyoruz. Genelde sardin, pink sardinler iş yapıyor arkadaşlar. Sardinimiz de var. Onu da deneyeceğiz. Böyle kahvaltımız, simitimiz, poğaçamız, kahvemiz, nevalemizi aldık. Veli ile Cihat arkadaşımla beraber Birazdan operasyon yapacağız. Rastgele bize diyelim.
Çok kalabalık ilerisi.
Adanın etrafında ana baba günü arkadaşlar bak. Bak gırgır da var bir tane ha, değil mi? Bak.
Ee, gırgır geliyor da gırgırın arka tarafı dop dolu.
Çinekopu çuvalladı, ambarladı.
Gırgır limandan geliyor ya.
Arkadaşlar şu manzaraya bakın. Balık olmasa da bu havanın varlığı yeter. Bu havayı solumak yeter bize.
Abi balık yazdı.
Vallahi mı? Deneyeyim mi lan böyle bir?
Dur abi bir saniye. Görüntü yani arkada yazdı, ben orada fark edememişim.
Kaç metre burası?
otuz altı.
Tamam.
İpte şu an balık var.
Evet attık arkadaşlar. Balık yazdı. Bir deneyelim bakayım şöyle bir. Bir senedir jig yapmıyoruz. En azından elimizin pası kırılsın. Jig'de aksiyon önemli arkadaşlar. Vurdura vurdura. Tık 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 tık. Evet hala iniyor. Burası sanki var ya elli metre var gibi ya.
otuz altı buçuk metre abi.
Niye bu kadar? Ah durdu. Tamam.
Şu an alt.
Arkadaşlar balık avı yapmak kolay değil. Bakın böyle zannediyorsunuz ki direkt balığın üstüne gidiyor. Kafasına atıyor. Öyle bir şey yok. Atıyoruz, akıntıyla sürükleniyoruz. Demir atıyoruz bazen. Bazen balık yazıyor, duruyoruz. Atınca geri kayboluyor. Kolay bir şey değil yani av yapmak. Sizlere bu videoları hazırlamak kolay değil. Hemen oradan beğenip yorum yapıp ab- abone olursanız sevinirim. Yoksa şaplığa yersiniz. <laughs> Espri bir yana.
Aman abi kalktık yine balık yazdı ha. Balık geçiyor belki de.
Ya çinekop hızlı balık.
He.
Yemlik balığın peşinde gidiyor. Ama istavrit de yazabilir. Deli.
Ben kahve istiyorum.
Ne lan o?
<laughs>
Arkadaşlar balığın anasını ağlatan bu bakın. Gırgır troll var. Geziyor adanın etrafında. Atıp çinekopu, lüferi, yavruyu bunlar topluyor.
Arıyordur, o da arıyordur ya.
A- ama onlar da ekmeğin peşinde. Şimdi bir şey denmez ama e, genelde kıyıda böyle çok yakın atıyorlar. Yavruyu falan topluyorlar. Ona kızıyorum ben arkadaşlar. Arkadaşlar kahvaltımızı yapıyoruz böyle.
Buranın her tarafı tekne.
Arkadaşlar gırgırlar bakın, trollar. Şu arkada binlerce tekne var. Şimdi göstereceğim sizlere. Hepsi çinekop lüfer. Dün zaten adam baş teknede kaç? yüz otuz yüz kırk tane almışlar değil mi Şener abiler?
He.
Böyle. Bugün inşallah yüze yakın.
iki yüze yakın almışlar ya. iki yüze yakın.
iki yüze yakın.
He.
İnşallah biz de bugün alırsak. Ya şöyle üç beş tane balık göreyim yeter bana. yüzü iki yüzü değil. Şöyle yeter ki. Lan bir seneden beri jig yapmıyor.
Ben yirmi parça almak istiyorum kendi adıma.
Kaç?
<laughs> yirmi parça.
Alırsın. Eğer dünkü gibi balık varsa rahat alırsın.
Balık vardır ya. Gırgırlara bak.
Balık olmasa beş yüz tane tekne var orada.
Tabii canım.
Arkadaşlar gırgırları görüyorsunuz. Bunlar palamutu, çinekopun içinden geçiyorlar.
Onlar buradan kalktı ya, şeye gidiyor. Bak bir tanesi de orada demirli hala.
Ulan martı sürüsü Kefken limanını sarmış. Buna bak ya. Oo. Görüntüye bak.
Üf be.
Cihat Usta. Görüntüye bak. Bak. Bir sallanmasak yaklaştırdım ya.
Altımızda on metre sivri kaya var abi. Vurdu da alamadım.
Vallahi mı? Vurur kardeş, vurur. Balık var. Aldın mı?
Yine vurdu.
Veli şöyle zıplat ucunu ya.
Abi zıplatıyorum da iki sefer vurdu alamadım.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz, bakın alıyor çinekopu. Haydi al be, al. Güçlü. Düşürdü, çok düşüyor ya balık.
Allah Allah.
Aynen.
Ben kafayı yerim o zaman.
İğnenin şeyin sağlam olması lazım. Benim o iğneler sağlam. Uf, fena dalga çıktı be.
Yok ya, o dalga zaten var.
Dalga bir şey değil ya.
Ama çok aktık değil mi bu tarafa doğru? Akıyoruz. Onlar sürekli sabit yerdeler. Biz de akıyoruz Veli.
Daha iyi abi, şu an altımızda güzel balık var.
İlk sarı kanadımız geldi. Balık boyları bayağı büyümüş ya. Yani ben çinekop zannediyordum ama sarı kanata dönmüş. Arkadaşlar. Asisten almışım onu da tam. Asistin faydaları. Bazı asistsiz atıyor.
Abi çok fena balık var, çapayı bir sal.
Arkadaşlar. İlk balığımızı aldık. İki asisti birden yutmuş.
Mehmet abinin altında abi. Çok fena dip.
Bırak oğlum, bırak bırak. Evet. Evet arkadaşlar.
Abi çapayı bir an önce atman lazım.
Veli şeyi atarsak balığı ondan sonra beş dakikada bir şey yapmamız lazım.
Ne yapmamız lazım?
Çana sapayı çekip balık geziyor ya altımızda. beş dakikada bir geri çekip geri dönmemiz.
Abi böyle de çok hızlı atıyor. Atalım hadi o zaman.
Yok gerçekten o zaman sıkıntı yaşarsın.
O zaman motor çalışsın böyle.
Gidiyor mu motor şu an ileri doğru?
Yok şu an gitmiyor. At. At altımızda çok güzel var.
Çapayı atalım dersen atarız da beş dakikada bir değiştirmemiz lazım yeri.
Bir bakalım. Balık çünkü burada. Balık orada özellikle çok fenaydı. Şu an altımızda da var.
Siftah bizden, bereket Allah'tan. Sarı kanat olmuş. Balıklar sarı kanat olmuş.
Altında bir kamyon balık var. Sana o kadar söyleyeyim.
Vallahi mı?
Vallahi billahi.
Arkadaşlar ilk balığımızı aldık. Her taraf tekne dolu bak.
Bak.
Üf kıyamet. Saldırıyor her şeye. Şimdi onu da balık bulucuyu da zaten videosunu çekeceğim. Kaç metre burası Veli?
otuz beş.
Lan bir türlü inmedi ha, indi. Aldım. Aldım. Lan oğlum nasıl bir şeysin lan sen? Haydi yavrum. Gelirsin. Babaya gelirsin oğlum. Kaçma ha.
Ah, yavaş çeksene be.
Hadi be.
Yapacak bir şey yok kardeş. Bu işler böyle. <laughs> Geldi gitti arkadaşlar, gördünüz mü?
Ya niye o kadar attırdın ki?
Balığın geldiğini daha derinde zannettim ben onu. Geldi.
Abi düşürüyorum balığı.
Aman kafama takma ha. Ya.
Koluna takacak şimdi.
Ha. Gözüme de takma. Arkadaşlar balıklar patır patır gelmeye başladı. Sen geriye uzat. Uzat geriye. Ha.
Ay bismillah.
Hadi siftahı yaptınız maşallah.
Çok şükür.
Arkadaşlar dibe çöktürüyoruz bu şekilde. Ondan sonra jigimize aksiyona başlıyoruz. Veli başladı aksiyona. Yapıştır Veli.
Burada almadı.
Burada almadı değil mi?
Aldım.
Aldın mı? Sar sar, hiç bekleme.
Alamadım.
Vurduğu zaman çok sert çekmen lazım.
Bu sefer burada alamadım. Şu an balığın içinde yüzüyoruz abi. En dip denen on beş metreye kadar her taraf balık.
Allah Allah, hani niye vurmadı? Ömer abi de burada. Ömer Vatansever burada atıyor. Beraber keyif yapıyoruz burada arkadaşlarla. Kaç metre burası? Veli kırk var mı?
otuz bir.
otuz bir. Hadi bakalım oğlum, hadi.
Geldi mi?
Yok.
İstavrit mi yoksa bu ya?
Olabilir.
Dibe çöktürüyoruz arkadaşlar jigimizi. Ondan sonra aksiyona başlıyoruz. Evet. Arkadaşlar bakın. Cihat hocam aldı bir tane. Bir tane de ben aldım. Burada. Neredesin oğlum? Ha burada.
O şişeleri alalım istersen. Öyle.
Evet, balığımız burada. Bir tane de Veli aldı. Avımız devam ediyor arkadaşlar.
Sal abi.
Bakalım ne diyecek.
Bismillah.
Her yer tekneci arkadaşlar bakın. Etrafımız komple tekneci dolu.
Evet aldım.
Aldın mı?
Aldım.
Sar, hiç sallama, düz sar, düz. Balık düşer öyle, evet. Cihan, ha öyle sar, düz düz hızlı. Cihat hocam kaldır getir. Getir, evet arkadaşlar. Evet. Canlı canlı Cihat hocam aldı balığı.
Düştü mü?
Yok. Gel buraya lan, gel.
İşte de teknenin içinde artık da.
Dur dur jiki şey yapma. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi balığı? Canlı canlı çektik bu sefer. Sarı kanat olmuş ya. Bayağı büyümüş bu. Vallahi helal olsun Cihat hocam, sen sen var ya bu işi çözdün.
Benim jiki kurtarma şansınız var mı?
Hemen kurtaracağım, bir dakika dur. Takıldı mı?
Nasıl takıldı o ya?
Yok, takılmadı, tamam.
Çok çırpınıyor. Kapat ağzını. <laughs>
Eyvah eyvah eyvah.
Çok mu girmiş?
Ben o jig çalışır diye verdim sana onu Cihat hocam. Genelde o renkler çalışıyor.
Tamam, teşekkür ederim.
Aldım.
Aldın mı?
Aldım. Çok aldım.
Geri mi bıraktı?
Nasıl hissettim ama aldığımı?
İşte bir tecrübe ediyorsun artık yavaş yavaş.
Yani.
Cihat hocam da ilk defa çıkıyor bizle Lüfer Çinekop avına.
Kimle takılıyorsun?
O da <laughs> kimle takılıyoruz diyor. Bak Çetin Balık'ta.
Ustalarla takılıyorsun.
Çetin Balıktan'ın yanında balık tutamazsak döverler bizi dedi. <laughs> Kızarlar bize.
Ustaların yanında da balık alamazsak
Evet arkadaşlar, Cihat hocam ikinci balığı aldı. Biz birde kaldık. İnşallah daha
cümlemize daim olsun.
buralardayız akşama kadar. <laughs> Kovaları doldurmaya niyetliyiz. Bakalım ne olacak.
Benim kova ufak, çabuk dalar. <laughs>
Rivar var ya. Rivarı doldururuz ondan sonra.
Değil mi?
Balık olsun yeter.
Ama kamera açıkken geldi. O güzel oldu.
Evet. O iyi denk geldi.
Aynen, kamera açıktı.
Yani anlamam, balığı aldığımı anlamam iyi denk geldi.
Arkadaşlar fena balık yazıyor bakın altımızda. Bakalım vuracak mı bizim cike? Haydi bismillah. Evet, bir tane daha balığımız geliyor arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım, kaçma. Hadi kaçma. Sar sar, direkt düz sar.
Evet.
Evet, geliyor arkadaşlar. Evet geldi. Üf ya, ben lüferdi lan.
Ah be.
<laughs> Büyüktü. Aynı benimki gibi oldu ya.
Çok çırpındı ya. İşte o uzun kamışın sıkıntısı.
İşte kısa olacak kamış.
İşte. Yine iyi aldım ama.
Boş ver, onun aksiyonu yeter.
<laughs> Şey olarak hani bu kamışla bile üçüncüyü aldık ama attık ya.
Aksiyonu bile güzel.
Yalnız çok erken vurdu ha Mehmet.
Aksiyonu bile. He?
Çok aşağıdan vurdu.
Aksiyonu bile güzel. Ama midemiz allak bullak oldu.
Aşağıdan aldı ya.
Arkadaşlar herkes çinekop alıyor. Bakın etrafımız her taraf tekne. Her taraf, bakın aksiyona bakın. Zıplata zıplata hızlı.
Gönder gelsin abi.
Biz de indirdik bakalım. Evet, dibe oturdu. Evet arkadaşlar, bir tane daha balığımız geliyor. Sar, hızlı sar. Direkt teknenin ucuna at Cihat hocam. Balık var onda, balık var. Var mı?
Var onda balık ya.
Yok ya.
Ha, midyeye takılmış.
İyiymiş.
Arkadaşlar bugün dört tane balık aldık. Deniz biraz dalgalıydı. Ee, midemiz ağzımıza geldi. Çabuk bıraktık. Dört balıkla kaldık bugün. Ee, balık vardı ama devamını e, duramadık yani. Midemiz bulandı, kustuk. Ondan dolayı çok duramadık arkadaşlar. Dört balığımız var. Dört balık aldık. Şöyle göstereyim balıkları da yakından. Sarı kanat yani artık çinekopluktan çıkmış balıklar. Güzel. İnşallah daha sonra daha verimli bir av olur. Bu sefer böyle oldu. Yapacak bir şey yok. <laughs>